Elazığ'ın Palu ilçesinde Keban Barajı'nın yapımından önce Murat Nehri'nde ulaşım aracı olarak kullanılan, önceleri şişirilmiş hayvan tulumlarının üzerinin ağaçlarla kaplanmasıyla, son dönemde ise araç lastiğiyle yapılan ve yörede birçok Türkiye'de konu olan kelekler bölgedeki balıkçılara ekmek kapısı oldu. Barajların yapımı ve yeni teknolojik ulaşım araçlarının yaygınlaşmasıyla keleklerin sayısı her geçen gün azalırken, tatlı akarsu balıkçılığıyla geçimini sağlayan kırk beş yaşındaki Mehmet Şekerci, kelekle Palu ilçesiyle Beyhan beldesi arasında kalan Kozlu bölgesindeki dalgalı sularda avlanıyor.
Abi kırk beş yaşındayım. Yaklaşık on yıldır Murat suyunda avlanıyorum. Genellikle gece avlanıyorum. Önceden köprüler yoktu. Yani bu tür araçlar kullanılıyordu. Hem insanlar için kolay oluyordu. Ama günümüzde biz artık yani bunu geçim kaynağına çevirdik. Bu da dedelerimizden kalan bir şeydir. Eskiden tulumla avlanıyordular, hayvan postuyla. Ama şimdi günümüzde şartlarımız biraz daha güzel olmuş.
Şekerci, kaybolmaya yüz tutmuş keleğiyle zamana ve teknolojiye rağmen nehrin hırçın sularında balıkçılık faaliyetlerini sürdürüyor.
Bu başladı bizim savaş.
Özellikle gece avlanmayı tercih eden balıkçı Mehmet Şekerci, tuttuğu balıkları pazara götürerek kendisi satıyor.
Ortalama günlük kırk elli kilo tutuyorum. Yani kendim tutup kendim götürüp piyasada pazarlıyorum yani. Kilosunu elli liradan tut yüz elli liraya kadar verdiğim balık da oluyor. Ama ortalama genellikle altmış liraya sattığımız balığı tutuyoruz. Sarı balık.
Araştırmacı yazar Aygün Çamsa, Mehmet Şekerci'nin yüzyıllar öncesine dayanan geleneği sürdüren bölgedeki tek kişi olduğunu belirtti.
Kelek ile, kelekçilik ile balıkçılık faaliyeti yapan çok kıymetli abilerimin yanındayız. E, yüzyıllardan beri süregelen Murat Nehri üzerindeki kelek ile balık avlama geleneğini sürdüren ve son temsilcisi olan Mehmet Bey.